Söyleyin, ne derdiniz varsa
Erkek kuaförüyüm normalde ama iş yok.
söyleyin. Kuaför. Sen? Çalış. Nerede? Ha, dükkan var.
Batman'da asgari ücretin altında çalıştırılan çok yer var hocam.
Gelirler en az aylık 15 bin olması gerekiyor bu Türkiye'de yaşamak için.
Gelir değil mi?
En az 15 bin olması gerekiyor.
Ama baksana asgari ücretin altında çalıştırılıyor insanlar.
Çok çalıştırılıyor hocam.
Her gelen de diyor biz bir şey yapacağız, kimse bir şey yapmıyor.
Ama işte her gelene inanmamak lazım değil mi?
Ama hocam tek umudumuz.
Bize de inanacaksın veya inanmayacaksın. O senin bileceğin bir şey. Evet.
Vallahi hocam öyle. Normalde erkek kuaförüyüm hocam. Pandemide aylığımız bayağı binin altına bile düştü erkek kuaförü. İster inanın ister inanmayın.
Korkunç bir şey ya. Korkunç bir şey. Değerli kardeşim, bizi takip edin, Yenilik Partimizi. Bir takip edin. Bir bakın bakın.
Partinin ismi ne hocam?
Yenilik Partisi. Ya şu şeyden bir Allah aşkına şeyden bir sen de öyle. Evet. Bir şey Ayşe Başkan. Benim kendi özel numaram o. Her zaman arayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ya bir şöyle bir gelin abi. Bir şöyle. Merhabalar arkadaşlar. Esnaf ziyaretinde şey olur abi.
Tamam, doğru. Şu aradan
Selam aleyküm.
o bizden zaten şey.
Ha bizden ya, gelin. Gelin gelin. <laughs> Gelin. Gelin. Gelin daha. Selam aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli abim, sizin mi burası?
Evet abi.
Allah kolaylık versin. Kazancınız bol olsun.
Allah razı olsun. Hoş gelmişsiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Nasıl gidiyor?
Biz tanıyorsunuz. Yenilik Partimizin kongresini yaptık bugün.
Haydi.
Biraz vatandaşlarla biraz dolaşmak istedik. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl diye. Batman'ın durumu nasıl diye. Yani Batman'ın diğer yerlerden daha kötü olduğunu gördüm ben. İş açısından, istihdam açısından.
Gençler işsiz.
Çok, işsiz çok. Aşırı.
Hele hele bu öğrenciler için yani ne bir yurt var, ne herhangi bir şey var, ne yardımcı var. Millet perişan.
Ama değerli abim,
Buna hiç kimse bir el atmıyor.
şimdi bakın ben mesela bugün Yenilik Partisi olarak yaklaşık bir 5 gündür açıklama yapıyorum. Yani bu devletin eğitim konusuna özel el atması lazım. Eğitim olmadan üretim olmuyor. Biz diyoruz ki parti olarak yani şu yandaşlara, yemdaşlara yedirmeyi keselim. Oraya giden paraların onda birini değil %1'ini ayırırsak yurtlarını, servislerini bir de yemeklerini biz bu öğrencilere parasız verebiliriz.
Keşke devlet öyle bir şey yapsaydı. Bir yurt, ne bileyim hani.
Yapmaz. Onlar çünkü yurt...
Ama onların kazancıdır.
Bak yapmaz.
Şimdi bir öğrenci mecbur zaten gelip üniversiteye gidecek.
Yapmaz değerli abim, yapmaz. Neden? Devlet yurtları az olacak.
Öğrenciler dışarıda kalacak. AKP'nin yurtlarına gidecekler. AKP de o öğrencileri seçmen yapacak. Hikaye bu.
Zor.
Onu istiyorlar ama.
İnşallah bir şeyler yaparsınız.
Lütfen destek olun değerli abim.
İnşallah.
Destek olun.
İnşallah yaparsınız. Dileğimiz odur.
Evet, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz Batman.
İyi misiniz efendim?
Teşekkür ederiz. Sürekli sizin tartışma <laughs> programlarınızı izliyorum.
İzliyorsunuz. Evet.
Bizim her şeyden önce Türkiye'li olarak birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var.
Eyvallah. Kesinlikle. Zaten öyle görüyoruz.
Evet.
Yani öyle olması lazım değerli abim.
Bu
Kavganın, ayrımcılığın kimseye bir faydası yok.
noktada siz özellikle siyasete yeni atıldınız. Daha önceki sizin eski görevinizde biliyorum.
Büyükelçilik, evet. Evet.
Büyükelçilikten gelme, orada bazı <laughs> gözaltında kaldığınız, şey ettiniz, bazı şeyler çektiniz.
Doğru.
Tabii Türkiye büyük bir ülke. Birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Milli değerlerimizi taşıyarak,
Aynen. Zaten milli değer olmayınca ötekisilerin hiçbir şey yap.
ötelemeden sorun çok büyük. Yani açarsak bir değil bir binden çok. Onun için siz özellikle liderler olarak, parti liderleri her ne kadar evet affedersin bir şey ekiyorsun, yavaş yavaş filizleniyor. Siz de yavaş yavaş filizleniyorsunuz. Başarılar.
Çok teşekkürler değerli abim. Takip edin. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyoruz.
Bizim yegenimizdir.
Evet, yeğeniz.
Evet, bakın evet.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar dilerim.
Sağ olun, var olun. Evet, devam edin. Buradan ne tarafa? Gidiyoruz. Merhabalar. Merhaba gençler. Selam aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Maşallah subhanallah. Tek çocuk mu?
Doğrudur.
Çalışıyor musunuz bir yerde? Çalışıyorsunuz. Ne güzel. İşten herhalde dönüyorsunuz.
Pazar alışverişi bugün pazar.
Pazar, pazar. Evet. Allah Allah bağışlasın. Çok da tatlıymış. Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, devam edelim. Şöyle devam edelim. Merhabalar, merhabalar beyefendi. Evet. Hı? Ah.
Güzel geniş caddeler.
Merhabalar, nasılsınız? Kolay gelsin.
Evet, geniş.
Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ediyoruz. İyi kalabalık caddeymiş burası. He? Evet. Buradan doğrudan oraya gidiyoruz değil mi? Merhaba canım, nasılsın? Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkür. Merhabalar. Evet.
Hı? Şey? Kolay gelsin. Nasıl gidiyor işler? Var mı bir şey sıkıntı? Sağ olun, teşekkürler. Kolay gelsin aziz kardeşim. Selam aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar selam aleyküm, nasılsınız? Kolay gelsin. İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Geldik Batman'ınıza.
Batman'ımıza hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Seni takip ediyoruz.
Allah razı olsun. Eşim Özay, il başkanımız Abdurrahman Bey.
Hoş geldiniz. Sağ olun abi.
Yenilik Partimizi kurduk burada. Lütfen destek olun, gelin.
Partimize de bekliyoruz abi.
Beğeniyorsanız. Selam aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım hoş geldiniz.
Canımsınız. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyisiniz inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Memleketimize hoş geldiniz.
Evet, memleketiniz çok güzel gerçekten. İnsanlar çok sıcak.
Sizler güzelsiniz.
Sağ olun. Estağfurullah. Gerçekten çok mutlu oldum yani.
Teşekkür ediyorum.
Diyarbakır'dan gelirken ilk defa geliyorum ben Batman'a.
Ben zaten gazeteciyim.
Daha önce hiç gelmedim. Hiç gelmedim. İlk defa geliyorum.
Sason'a da bekleriz.
Şeref verdiniz.
İlçelerimiz Sason güzel değişik bir yer.
Sağ olun. Sason değil mi?
Karadeniz'e benziyor. Evet, çok güzel bir yer.
Bir şöyle yapacağız. Şimdi biz buraya normalde böyle bir otobüsle gelip birkaç gün kalmak istedik.
Aklınız olursa bekleriz.
Yani büyük seçim otobüsüyle. Ama otobüsü yetiştiremedik. Onun işte şeyleri falan. İnşallah kısa bir süre sonra tekrar geleceğim. Gaziantep kongremiz var. Osmaniye, Gaziantep ve diğer yerler var. Mardin kongremiz olacak. Onlara gelirken buralara tekrar geleceğim yani.
Sason'a geleceğinizi haberimiz olsa ağırlamak isteriz yani. Orada bir
Şeref duyarım.
İnşallah baş göz.
Şeref.
Bekleriz sağ olsun.
<laughs> Valla Batman'ın insanı çok böyle içten, candan, yürekten.
gerçekten biz samimi olarak söylüyoruz yani ben basın muhabiriyim, muhabirim.
Gerçekten.
Arkadaşım da esnaftır aynı zamanda. Sason'a gelirseniz ağırlamak isteriz yani.
İnşallah.
Bağımız meşhurdur, cevizimiz meşhurdur.
Ben de onur duyarım. Bu benim kendi tek numaram zaten, başka numaram yok. Her zaman beklerim. Ben de beklerim. Ben de beklerim. Çok teşekkür ederim.
Şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
HDP ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz ya? Kapanmasından dolayı ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben tabii yani siyasi efendim şimdi ben siyasi partilerin normal demokratik sistemde faaliyetlerini tabii ki devam ettirmesini destekliyorum. Ama şu andaki Türkiye'deki süreç sanki onun dışına taşmış durumda. Yani Anayasa Mahkemesi'nin nasıl bir karar vereceğini bilmiyorum. Ne kadar yani hukuki bir karar vereceğini de bilmiyorum. Siyasi bir karar vereceğini tahmin ediyorum.
Türkiye'de bir kötü fikri iyi bir fikre yenmek lazım. Tamam mı? Yani kötü ise kötüyle değil de iyiyle yenmek lazım.
Evet. Doğru.
Bence o daha şık oluyor. Memleket için de şık oluyor, ülke için de şık oluyor. İnşallah aziz kardeşim, Türkiye'de bir sallantı olmaz yani. Biz Türkiye ile böyle dizayn eden insanlar çok böyle sorumsuz davranıyorlar. Benim düşüncelerimi biliyorsunuz yani bu konuda ben açıkladım, kaç defa açıkladım. Ben normalde HDP zararlıysa sandıkta gömersin, bir şey diyemez. Değil mi?
Evet, doğru. Doğru.
Yani onun ötesine taşıdığın zaman bir çözüm olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası.
Biz varsa kişilerin yargılanmasını istiyoruz. Parti olarak cezalanmasını istemiyoruz. Yani kişi olarak, parti olarak cezalanmasını istemiyoruz.
Ya kişi ya bu konuda benim düşüncemi sorarsanız ben sanki yani gidişat HDP'nin kapatılacağı gibi bir şey görüyorum ben.
O konuda işin açıkçası biz
Yani bu benim gördüğüm.
evet.
Hani yanılıyor olabilirim bilmiyorum ama ben öyle görüyorum. Sanki kapatılacakmış gibi. O da şundan, çünkü AKP'nin biraz perde arkasında durup olayı Cumhuriyet Başsavcısına havale etmesi ve onun üzerinden perde arkasında kalması falan, hani sanki kapatılacak, ben ne yapayım hukuk kapattı falan demeye getiriyor. Ama şu var bakın, ben terörün kesinlikle lanetlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani PKK'nın lanetlenmesi, ama onun dışında da siyaseten herkesin siyaseti kabul etmesi lazım kardeşim. Terör yani bir elinde terör, diğer elinde siyaset olmaz.
Doğrudur.
HDP'de o dersi alsın gelsin.
Aynen.
Türkiye'nin her tarafında siyaset yapsın ya. Ya şu memlekette terör olmasın da bak, terör olmasın da her yerde herkes siyaset yapsın.
Tebrik ederim.
Türkiye'nin her tarafı sizin ya.
Biz de zaten siyasetten yanayız. Biz de zaten çözüm olarak da ona bakıyoruz.
Yani terörle olmuyor. Bak ben buradan gideceğim, Diyarbakır annelerine gideceğim.
Evet.
Ya kardeşim ben esaret yaşadım. Yani bir insanın ölmek ne demek? Bak Allah korusun. Bak bu nur gibi çocuklar.
Tabii ki, tabii ki.
Bunlar hep toprağa düştü bu memlekette.
Aynen.
Yani bunlar artık bunların bir sorunu olmadığını ben PKK'nın kesinlikle Kürtleri temsil ettiğini düşünmüyorum.
Yani Kürt. Kesinlikle öyledir. Zaten tavsiye etmiyor.
Bak açık söyleyeyim.
Yani en büyük zarar zaten Kürtler olmuş.
Düşünmüyorum. Ha, HDP'de evrilirse, Türkiye'leşirse mükemmel olur. Çünkü siyaset yapar, meşru bir alan yapar.
Onlar olacaktır inşallah. Onlar olacaktır muhakkak.
Yani inşallah yani bu bize katkı sağlar.
Onlar inşallah olacaktır. Bizim şu an en büyük sorunumuz da bir de ekonomimiz de çok sıkıntılı. Biz şu anda, ben esnafım. Şu anda gerçekten düşünün, kendi maaşımızı çıkaramıyoruz. Eleman ücreti ödüyoruz, kira ödüyoruz, elektrik mesela. Elektrik zaten başlı başına sıkıntı. Şu anda inanılmaz derece sıkıntı çekiyoruz. Bir, ikincisi örnek veriyorum, şu an kendimi bırakıp asgari ücretle bile iş bulmak için Torpil gerekiyor. Asgari ücretten bahsediyorum.
Ya işte bak.
Asgari ücretle iş bulmak için şu an torpil gerekiyor.
Şimdi biz mesela
Yani böyle bir şey var mı?
şimdi
Sen öyle diyorsun ama ben bak 19 aydır ben iş yerimi kapatmışım bu pandemi yüzünden.
Evet.
Ben iş arıyorum, iş kurda her gün iş kura geliyorum, ben iş bulamıyorum.
Evet. Ben bulamıyorsun.
Niye?
aslında
Torpilim yok diye.
Asgari ücretle
var da bak şöyle oluyor aziz kardeşim.
İşte bize yok. Yani var ama kime var?
İşte vicdansızlık bu, adaletsizlik bu, haksızlık bu. Ben buna isyan ediyorum. Yani sen vatandaş arasında ayrım yaparsan o zaman sen devlet değil kabile devletinden daha aşağı bir durumdasın.
Biz de buna isyan ediyoruz.
Yani sen vatandaşlar arasında niye ayrım yapıyorsun ya? Adamı sen askere çağırıyor musun? Geliyor mu? Geliyor. Vergisini ödüyor mu? Ödüyor. Bitti. Sen niye ayrımcılık yapıyorsun? Ama maalesef bu böyle yani. Bu bölgenin de bahtsızlığı bu. Bu bölgenin insanı gariban bir taraftan terör sıkıştırıyor. Bir taraftan işte bu devletin bazı uygulamaları sıkıştırıyor. Adam ortada kalıyor. Şimdi bir de bunun üzerine yandaşlık, bilmem adam kayırma, onlar binince millet kontrolden çıkıyor.
Aynen.
Ya demin çocuk var diyor ki biz asgari ücretin altında çalışıyoruz diyor.
var, binlerce örnek verebiliriz yani.
Ben de biliyorum asgari ücretin altında çalışan köle sisteminde devam ediyoruz aziz kardeşim.
Binlerce örnek Batman'da verebiliriz yani.
Ben şimdi mesela utanıyorum insanlara bir şey demeye. Bak kaç para alıyor ya bunlar? 2800. 2800'de ev mi geçinir ya?
Ben geçen bir hafta önce bir yere başvurdum. Bir firmaydı, yoğurt firması.
Birisi 6 tane maaş alıyor, 5 tane maaş alıyor.
Diyor gece gündüz çalışacaksın, iki asgari ücreti. Yani sabah 5'ten
Diğeri,
Evet, mesai saatleri ücret çok
gece kaçta biterse işin. Yani mesai saatin de yok.
aziz kardeşim bu sistem yanlış bakın.
fazla.
Bu sistemden iyi bir şey çıkmaz. Bu sistemin ahlakı yok, vicdanı yok, namusu yok. Bu sistem çökmüş bir sistemdir. İnsan ırkına aykırıdır. İster Kürt ol, ister Ermeni ol, ister Türk ol fark etmiyor.
Ya Müslüman olacaksın, başka bir şey değil.
Hepimiz burada eziliyoruz.
Sadece Müslüman olmadan sonra boş.
Yani şu anda para yok cebimizde. Cebimizde para yok. Özgürlüğümüz yok, paramız yok, özgürlüğümüz yok. Çocuklarımız bir şey yapmak istediği zaman bir gelirimiz ya hapis gibi yaşıyoruz. Lanet olsun.
Yani bu zamanda öyle yaşıyoruz.
Hapisteyiz. Bunu yıkmak lazım. Yani bunu yıkmadan bir şey de elde edemeyiz yani.
Aynen.
Umarım düzelir.
İnşallah.
Ben onun bayraktarlığını yapmaya çalışıyorum aziz kardeşim. Bak dürüstçe ben bu sisteme başından beri izliyorsunuz. Yani inanmıyorum. Bu sistem Erdoğan'ın kurduğu kukla bir sistem.
Şu an üretim yapacak şeyimiz kalmadı, imkanımız kalmadı yani. Bu zamlardan sonra şu an üretim yapacak şeyimiz kalmadı zaten.
Aşağıya gelince de şu anda ben mesela kenti çok rahat gördüm. Yani
Gelişmekte yani. Evet.
şöyle gördüm. Yani çok şükürler olsun PKK terörü yok burada.
Evet.
Yani şükürler olsun.
Yok yok, şu anda senin çok şükür.
Yani bir insanlarımız bırakın da siyaset yapsınlar ya.
Aydınlanmış, evet. İnsanlarımız aydınlanmış.
Onlar da farklı fikirleri olsun yani. Tamam mı? Ama yani çok şükür terör yok. Onun baskısı yok. İnsanlar daha rahat. Ben çok çok mutlu oldum yani açıkçası.
Yani biz Batmanlılar olarak gerçekten bütün partileri Batman'da görmek istiyoruz.
Evet.
Yani bütün partilerin ismi ne olursa olsun, yani fikri, zikri ne olursa olsun Batman'da görmek istiyoruz.
Evet.
Bütün partilerin gerçekten gelip Batman'da rahatlıkla siyaset yapmasını istiyoruz. Her partinin muhakkak bir seçmeni vardır burada.
Yani parti yeni kurulsun ve eski partiler. Hepsini burada görmek istiyoruz yani. Sadece iki partiyle şey yapılmasın. Yani ya burası ne HDP'nin yuvasıdır, ne AK Parti'nin, ne başka bir partinin.
Zaten evet. Aziz kardeşim, zaten hayatın gerçeklerine aykırı.
Evet.
Eğer biz aynı sistemle gideceksek hiçbir şey elde edemeyiz. Yani bu sistem yanlışsa bunu kimin düzelteceğine bakmak lazım.
Doğru yani. Aynen öyle. Batman haklı.
Yani burayı düzeltmemiz gerekiyor. O zaman da işte farklı bir şey oturtacağız inşallah. Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, var olun.
Batman'ımıza geldiğiniz için.
Ayrıca Türkiye'de adaletsizlik çok ama inanın bundan rahatsız olan vicdan da çok.
Ben aldım efendim. Teşekkür ederim.
Yani çok fazla insan rahatsız.
Çok fazla.
İnşallah bu dönemi farklı bir şekilde yapacağız. Yani ben bu eski partilerden bir fayda görmediğimiz için bunu kurduk. Bu konuşmalarımda izliyorsunuz. Ben kitabın ortasını konuşan bir insanım. Böyle yalan iş olsun diye falan öyle bir şeye ihtiyacım da yok. Doğrusu da bu. Üretim olmadan bir şey yapamazsın. Bunlar üretim yapmıyor. Ya şu cennet gibi ülkeye Allah aşkına şuraya baksana ya, Paris'teki şey Şanzelize var ya, emin olun şu caddenin güzelliğine bakın ya.
Evet, evet. Evet, çok daha güzel yerlerimiz var gerçekten.
Çok modern bir yer, çok modern bir yer. Ya sen burada üretim yaptığın zaman, insanların cebine para girdiği zaman, özgür olduğu zaman niye gitsinler başka yerlere ya?
Özellikle
Hayat cennet olur bunlar için. Ama işte o yok. Neyi tartışıyoruz? Bir tarafta terör, bir tarafta işte ayrımcılık, bir tarafta odur, bir tarafta devletin baskısı, bir tarafta kayyum, bir tarafta bilmem falan. Bizim ömrümüz bunlarla geçti aziz kardeşim. Artık lanet olsun. Bir yeni sayfa açalım. Hepimiz muteberiz, hepimiz eşitiz ve hepimiz baş tacıyız. Bak bunu unutmayalım. Ona göre sistemi kurgulayalım.
inşallah memleketimize geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz yani milletimizi, devletimizi seviyoruz yani.
Evet.
Kimse bir şey olmasın.
Evet. Zaten milletimizi, devletimizi sevmeyen bir insandan şüphelenirim. Niye? Bu ülke cennet bir ülke ya. İnsanlarımız pırıl pırıl bak. Şu Batman'a geldim, inan içim açıldı ya. İnsanlar güleç, medeni, son derece onurlu, gururlu insanlar böyle, vakur insanlar.
Teşekkür ederiz.
Bunlar ne kadar güzel şeyler. Ya bu memleketin insandan kimseye zarar gelmez.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ağırlamak isterdik sizi ama Antalya'da gezmek istiyorsunuz.
Emin olun. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz, sağ olun. <clears throat> Evet, devam edelim. Selam aleyküm. Nasılsınız değerli abim? <laughs> İyi misiniz?
Sağ ol başkanım. Allah razı olsun.
Vallahi gezi.
Nereden geliyorsun?
He?
Buradayız abi.
Vallahi Yusuf Bey gezdiriyoruz.
Abi bu nasıl satayım?
Gezeceksiniz tabii, burası güzel.
<laughs> Evet. Devam ediyoruz. Merhabalar arkadaşlar, merhabalar.
Abi sana sosu vereyim.
<laughs> Tamam, alacağız söz.
Hemen bir tane. Alacağım.
Selam aleyküm, nasılsınız gençler, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, nasılsınız? Selam aleyküm. Evet, merhabalar. Evet. Devam ediyoruz.
<clears throat> Merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba hanımefendi. Maşallah, Allah bağışlasın. Kaçıncı çocuk? Hay maşallah. Adı belli mi? Mahmut, Allah bağışlasın. Gençler merhabalar. Merhabalar. Ya sen bizden dur. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Merhabalar. Evet. Merhabalar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne güzel bir hava var bugün. Ha?
Cadde geniş ve güzel.
Şansımıza değil mi? Evet, bugün pazar olmasına rağmen çok güzel.
Ankara'ya ben.
Çok güzel. Nasılsınız? Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Evet. Efendim? Merhabalar. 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 Selam aleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi günler. Devam edelim arkadaşlar. Olsun, kim olursa olsun. Selam aleyküm. Kim olursa olsun. Merhabalar. Tanınma oranı çok yüksek. Çok yüksek maalesef. Afiyet olsun. Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Evet, devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasıl işler? Temizliyorsun ortalığı. Kolay gelsin. Sağ ol, var ol. Teşekkür ediyorum. Evet. Merhabalar gençler. Merhabalar. Merhabalar. Gençler merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Evet. Merhabalar canım, iyi misiniz? Sağ ol, var ol. Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Yusuf abi görüyorsun değil mi? Ya millet. Evet. Millet. Merhaba canım, nasılsın?
Çok güzel ya. İyi ki gelmişiz bu pazar buraya. Ha? <laughs> Merhaba.
Vallahi iyi ki geldin.
Ha?
Sen yorgunsun, sen yorgunsun.
Maşallah, subhanallah, kaç? Bir yaşında oldu mu bu? Vay maşallah. Babası bu tam senin kopyan ya, gözler.
Öyle mi?
He maşallah.
Sağ olun.
Adı ne bunun?
Lara.
Lara. Lara ne, hayır, annesi Rus mu?
Yok, annesi de buralı.
He?
Buralı o da.
Burada ha. Anne, anladım.
Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ne güzel. Ay ay ay.
Şuna bak, maviş maviş, çok güzelmiş.
Babasına benziyor vallahi.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Evet. Merhabalar, nasılsınız? Allah kolaylık versin. Selam. Gel. Heh.
Valla bak çay da için. Yan tarafta şurada.
Tamam tamam. Nerede? Tamam tamam.
Bu cadde
Dön, bir şey yapalım.
daha 2 kilometre var.
Ha. Tamam tamam. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Canım nasılsınız? Hoş bulduk. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Kolay gelsin. Evet. Merhaba gençler. Evet, devam ediyoruz. Aman dikkat edin.
Bu cadde daha uzun.
Evet. O zaman şey yaparız. Şuradan Yok, dönebiliriz.
Gidip dönelim mi?
İl başkanımız ne diyorsa onu yapalım.
He işte Abdurrahman.
Abdurrahman Bey ne diyorsun? Ne diyorsan onu yapalım. He?
Tamam keselim o zaman.
Evet, maşallah maşallah maşallah. Değerli abim saygılar sunuyorum. Nasılsınız? Hanımefendi merhabalar. Kuzum nasılsın, iyi misin? Çok gururlu bakıyorsun. İyiyim de hadi.